Merhabalar, Kaytasu'dan selamlar. Burası Capão Vadisi'nde küçük bir kasaba. Şu anda burada bir pazar var. Bugün pazar kuruluyor burada. Burası herhalde Brezilya'nın en hippie olan yerlerinden birisi. Ben bu pazar için, ben de burada bu kasabada bayağı bir yavaşladım. Çünkü yani çok güzel, sakin bir yer. Ve aynı zamanda yani çok fazla böyle gezginlerin böyle toplandığı, belli bir süre kaldığı bir yer. Ve etrafta çok bir sürü şelale var. Öyleyse size Brezilya'nın en hippie kasabalarından birinde gibi pazara gezdireyim. Görüyorsunuz. <laughs> Hippie olunca tabii bu el sanatları da olması gerekiyor. Herhalde el sanatları, bir sürü el sanatı var. Tabii ki kristaller var bu çevrede çıkarılan. Kahve kokusu geliyor. Kıyafet benim ihtiyacım olmayan bir şey çünkü bana bu yetiyor, değil mi? Ne zamandır aynı kıyafeti <laughs> giyiyorum. Yani gerek yok şu an için. Tabii ki her zaman ihtiyacımız olan böyle sahte sahte Nike ayakkabılar veya kıyafetler tabii her yerde ihtiyaç olabiliyor. Burada da kristalleri, el sanatlarını görebiliyorsunuz. Wow. Ne kadar bir sürü el sanatı var. <laughs> Like Israeli lady and a Swiss guy. You see, this place attracts a lot of people from all around the world.
Yeah. Never thought that I'm gonna stay here 3 and more. I think it's already 4 maybe months.
For
I just came to Brazil and will travel 1.5 months and after landed here and just stuck here.
yeah, yeah,
Because it was an amazing place. It was like the organic food I like here, the things, the handcraft.
yeah, yeah, yeah,
It's like little bit like hippie people, hippie village people, you know.
yeah, and
It's perfect. It's amazing. And there is a lot of, you know, the cachoeiras, the waterfall.
yeah, yeah, yeah.
A lot of things in one place. It's paradise.
Thank you Rita. Rita ile biz işte bir rastlantı sonucu karşılaştık. Ben normalde şelale dönüşümde işte merdivenler taşıyordu. Evinde ağır yükler vardı. Ben ona yardım edebilir miyim diye sordum. Evet dedi. Daha sonra yani bir Türk arkadaşın evine gittiğini söyledi ve ben de katıldım ona. Orada beraber çok güzel bazlama yaptı ve humus, bazlama, very delicious. Neyse, daha ilginç tarafa geçelim. Yiyecekler neler var? <laughs> Neler var? Müzik var. <laughs> Çok ilginç yani, gerçekten çok güzel. Yani herhalde en güzel tarafı direkt görüyor musunuz? Vadinin hemen vadidesiniz ve karşıda dağlar var. Ay! Pazarda da hemen böyle müzik yapabiliyorsunuz ki. Burada ne var? Hamburger. Burada kahve var. Buradaki pastel her zamanki gibi normal pişi tarzı kızartılmış bir hamur bu pastel. Burada şeker kamışı suyu sırası bayağı büyük. Genelde bu pastelle de şeker kamışı suyu içiliyor. Abi, pastel bu arada oluyor. Aa, burada daha fazla müzik var. Aa, capoeira.
Caramba? No. This is samba.
It's samba.
Samba. Samba de Bahia. Casi cuatro minutos.
Casi 4 minutos.
Sí.
Mira.
Ya görüyor musunuz? Gustavo da böyle artık işleri yapıyor. Al, onun için yap.
Lo tengo que seguir pasando ahora, ¿no? Ajá. Ahí lo acomodas un poquito y le pasas uno, uno, uno.
Evet, burada da sebzeler, kekler, daha fazla sebze, fıstık, domates, biber, patlıcan. Yani burada da bir hippie kasabasında pazar böyleydi.
Muito legal. Mano, galera, por hoje é só. Certo? Na quarta-feira. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere. Size Caeté-Açu Kapa Vadisi'nden kucak dolusu selamlar. Ciao. Ate.